Merhaba, Her Telden Bir Demet YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün de bu güzel güllerin yapılışını göstermeye çalışacağım inşallah. Evet, modele geçmeden hatırlatmalarımı yapayım. Eğer kanalıma abone olmadan izliyorsanız abone olmayı, videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı ve yüklediğim videolardan anında haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilini açmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, iplerim lif ipi gördüğünüz gibi. Tığım da evdeki lif tığı arkadaşlar. Evet, numarası silindiği için gösteremiyorum. Evet, hemen şöyle başlıyorum. İlk olarak bir tane kilit zincir atalım yine ve 64 tane zincir çekiyoruz. Evet, 64 tane zincir çektim. Şimdi evet arkadaşlar, arkadaki çiçeklerimi kaldırdım çünkü kameram odaklamıyor. Şimdi tekrar devam ediyorum. Evet, hemen bir önceki zincire batarak bir tane sık iğne yaptım. Sonrasında bir tane zincir çekiyorum ve tığımın üzerine iki kez doluyorum. Sonrasında 1, 2, 3, 4, 5. Evet, 5. zincire batıyorum ve ilmeklerimin ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir çıkıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Tekrar tığımın üzerine iki kez doluyorum ve yine aynı yere batıyorum. İkisini bir, ikisini bir çıkıyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum. Tığımın üzerine iki kez doluyorum. Aynı yere batıyorum. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir çıkıyorum. Evet, aynı şekilde devam ediyorum.
Evet, 2, 4, 6, 7 ve son kez batıyoruz. Evet, bu şekilde tamamladım. Şimdi tekrar bir zincir çekiyorum. Burada yine sayıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5. zincirden batıyorum. Evet, biraz sıkı çekmişim. 1, 2, 3, 4. Evet, 5. zincire battım. Şimdi tekrar bir zincir çekiyorum ve tığımın üzerine iki kez doluyorum. Yine sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5. zincirden tekrar batıyorum. Yine aynı şekilde ilmeklerimi ikişer ikişer çıkıyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum ve aynı yere tekrar batıyorum. Evet, 2, 4, 6, 7. Bir son bir tane daha yapıyorum.
Evet, bu yuvayı da tamamladım. Şimdi bir tane zincir çekiyorum yine ve sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5. zincirden batıyorum. Tığımın üzerine almadan 5. zincire battım ve aynı şekilde yine bir zincir çekiyorum. Tığımın üzerine iki kez alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5.'ye batıyorum. Evet, aynı şekilde yine 3'te çıktım. Arada bir zincir çektim. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir çıktım. Evet, modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ben tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben böyle 6 tane yaprak yaptım. Şimdi yine bir tane zincir çektim ve son olarak yine 1, 2, 3, 4, 5.'ye batıyorum. Evet, burayı kapatıyorum şimdi ve burada ipimi kesiyorum. Evet, şimdi beyaz ipimi aldım. Hemen yine bir tane kilit zinciri atıyorum ve şöyle baştaki yuvadan batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincir çekip yandaki yuvaya batıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincir çekip yandaki yuvaya batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, bu şekilde bütün yuvalara batıyoruz. Evet, beşer tane zincir çekip bütün yuvalara batıyoruz.
Aynı şekilde burada da yine araya batıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip tekrar buradaki araya da batıyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar bu sıramı da tamamlayıp tekrar kameramı açayım. Evet, yine son zincirimi burada batıyorum arkadaşlar. Yine son araya batıyorum ve bir zincir çekerek burayı da kesiyorum. Evet, şimdi şöyle iplerimi saklayayım. Evet, bunu da şöyle zincirin içine alıyorum. Evet, şimdi bu tarafınkini de saklayıp tekrar iğneme ipimi takıp geliyorum. Evet, şimdi iğneme ipimi taktım. Şöyle geldim. Buradan hemen baştaki zincirden batıyorum. Evet, biraz mesafe bırakıyorum. Şöyle yine yaprağın yanından alıp tekrar zincire batıyorum. Tekrar zincirden alıyorum. Yine yaprağın dibinden alıyorum. Tekrar zincire batıyorum. Evet, bu şekilde devam ediyorum. Zincire batıyorum.
Burada yine yaprağın dibinden alıyorum ve yine zincire batıyorum. Bu şekilde devam ediyorum başa kadar. Evet, son yaprağımıza geldik. Şimdi burada iğnemi çıkarıyorum. Burada modeli böyle çekerek büzüyorum arkadaşlar. Bu şekilde bir araya getiriyorum. Diğer taraftan da çekiyorum. Şöyle sıkı tutarak şöyle elimle biraz düzeltiyorum. Evet, şöyle iki ipimi yan yana getirerek tekrar sıkıyorum. Evet, tekrar sıktıktan sonra şimdi burada buraya düğüm atıyorum. Şöyle birkaç düğüm atıyorum. Evet, düğümü iyice sıktıktan sonra şimdi bir tarafı şöyle kesiyorum. Diğer tarafı yine iğneme takıyorum arkadaşlar. Evet, şimdi şöyle alıyorum. Dediğim gibi birini kesmedik. İğnemizi taktık. Şimdi şöyle tam orta kısımdan gelecek şekilde çıkıyorum arkadaşlar. Evet, bu şekilde dikmiyoruz gülümüzü. Şöyle bir tane ince alıyorum. Evet, böyle ortadan yerleştirdim. Şimdi tekrar iğnemi batıyorum.
Evet, düzeltiyorum inciyi. Şöyle tekrar bir kere daha yapıyorum. Evet, arkası da yine bu şekilde. Tekrar inciden batıyorum ve son olarak diğer tarafa geçiyorum. Evet, bu şekilde diktik. Şimdi diğer tarafa geçiyoruz. Burada böyle tutturabileceğimiz bir yerden yakın düğüm atıyoruz. Evet, ben örnek gösteriyorum arkadaşlar. Siz daha sağlam yaparsınız. Sağlamlaştırırsınız. Evet, bu şekilde tamamlamış olduk. Evet arkadaşlar, benim daha öncesinden yaptığım şöyle yapraklarım vardı. Yine böyle çiçeklere hazırlamıştım. O da bir önceki videomda var. Şöyle koyuyorum. Dikmiyorum yaprağımı. Şöyle bu şekilde göstermek için. Evet arkadaşlar, böyle son pozumuzu da verelim. Çok güzel oldu. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Ve beğenir benimle birlikte yaparsınız. Evet, beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Bir de kanalıma abone olmadan izliyorsanız abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Yapmayı düşünen arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın.